Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Rusya ve İran'dan büyük alçaklık. Türkiye, Suriye'nin kuzeyine askeri bir operasyon için son hazırlıklarını yaparken, Arap medyasından dikkat çekici olduğu kadar endişe de oluşturan bir iddia geldi. Amerika Birleşik Devletleri merkezli medya kuruluşu Al-Monitor'da yer alan haberde, Türkiye'nin olası operasyonu ile ilgili açıklamaların gelmesinin ardından terör örgütlerinin, Rusya ve İran ile bir araya gelerek bir operasyon merkezi oluşturduğunu öne sürüldü. İddiaya göre Suriye'de varlığını sürdüren birçok terör örgütü bir araya geldi ve Kuzey Yıldırım adını veren bir merkez kurdu. Bu merkez ise Halep'in kuzeyinde konumlanan bir Rus askeri üssünde bulunuyor, operasyon merkezinde ise hangi terör örgütlerinin olduğunun bilgisine erişildi. Haberde, bu merkeze giriş hakkı olan terör örgütleri arasında terör örgütü P K K'nın uzantısı Y P G, İran'ın desteklediği Fatemiyoun, Hizbullah'la bağlantılı bir grup ve Suriye rejimine bağlı grup ve birliklerin olduğu belirtildi. Türkiye karşıtı bu kirli ittifakta altı yüz kişinin olduğu belirtilirken, bu sayıya Şam rejiminin askerlerinin sayısının eklenmediği de kaydedildi. Al-Monitor'da yer alan haberde operasyon merkezinde hangi grubun kaç üst düzey temsilcisi olduğuna dair de sayılar verildi. Edinilen bilgiye göre operasyon merkezinde iki Rus, üç İran devrim muhafızlarından temsilci yer alırken terör örgütü P K K'tan üç kişi ve Şam rejiminden de iki kişinin bulunduğu kayıtlara geçti. Kaosun ve şiddetin yıllardır bitmediği Suriye'de aralarında terör örgütlerinin de olduğu bir grubun Türkiye karşıtı bir oluşum içinde olduğu öğrenildi. Al-Monitor'da yer alan haberde, Kuzey Yıldırım Operasyon Merkezi'nin amacı askeri cepheyi yönetmen ve çatışmaları koordine ederek, çekilme sınırını belirleyerek olası bir Türkiye saldırısında Y P G'ye destek sağlamak denildi. Omurgasını terör örgütü P K K'nın uzantısı olan Y P G, P Y D'nin oluşturduğu ve sırtını A B D'ye dayayan Suriye Demokratik Güçlerinden bir isim Al-Monitor'e açıklamalarda bulundu. İsmini açıklamayan terörist, bu operasyon merkezini oluşturan ülke Rusya ve Suriye rejimine baskı yapan İran ve P K K. İran Şii yoğunluğun olduğu bölgeleri korumak istiyor. Görüşmeler Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan Suriye'ye askeri operasyonu gündeme getirdiğinden beri devam ediyor dedi. Öte yandan Kandil'deki P K K elebaşlarının da Suriye Demokratik Güçleriyle görüşmeler yaptığını ve Suriye ve İran güçlerine Türkiye'ye karşı direnin çağrısı yaptığı da öne sürüldü. Açıklamalarda bulunan terörist, bu sebeple Suriye Demokratik Güçleri, Türkiye'nin saldırısı durumunda Şam yönetimine destek vereceklerini açıkladı dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan yirmi üç Mayıs'ta Suriye'nin kuzeyine ve Türkiye sınırının otuz kilometre ötesine bir askeri operasyon düzenlenebileceğini açıklamıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.